Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok güzel bir üçgen şal modeli anlatacağım. Deseni Türkan Şoray kirpiği olacak arkadaşlar. Daha öncesinde yelek şeklinde yapmıştık. E, etol şal şeklinde paylaşmıştım. E, üçgen şeklinde yapmam da çok istendi ama kısmet de bugüneymiş. Eminim sizler de benimle birlikte kolaylıkla yapabilirsiniz. Çok kolay, çok çabuk ilerliyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok şık, çok güzel, harika bir model. Zaten en çok örülen modellerden bir tanesi bu. Ee, ip olarak şöyle şal, simli şal ipi kullanacağım arkadaşlar. Angora değil, gördüğünüz gibi çok tüylü ip değil. Bununla öreceğim. Ee, üç buçuk numara şiş kullanacağım. Ee, siz daha salaş dursun istiyorsanız dört beş numarada kullanabilirsiniz. Bir de angora ipi iki kat yapıp dört numara şişle öreceğim arkadaşlar. O da fikir olsun diye videonun sonunda size göstereceğim. Evet, alt kısımdan, köşe kısmından başlayacağız. E, iki desen başlayacağız. Sonra her desen sırasında bir desen artacak. Evet, şöyle ipimi kenara alayım. Evet, ipimi ikiye katladım. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi üç ilmek atarak başlayacağız. Evet. Şişime yirmi üç tane ilmek atıp döneceğim. Evet, yirmi üç tane ilmeğimi attım. Burada iki ipi birbirine bağlayayım. Şöyle çevirdim. İki sıra haroşa öreceğim. Alt kenar kısmı oluşsun, öyle o şekilde dursun diye. Haroşayı ben ön yüzden de düz, arka yüzden de düz olarak örüyorum. Evet. Haroşa örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, haroşa örerek sırayı tamamladım. Çevirdim. Bakın ön yüzde bir sıra haroşam oluştu bile. Yine haroşa örerek ilerliyorum. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Ön yüzde iki sıra haroşa olana kadar örelim. Evet, gördüğünüz gibi iki sıra haroşam oluştu. Bu arada elimi sıkı tutmuyorum. Elimi hafif geniş tutuyorum arkadaşlar. Biraz geniş tutalım elimizi. Desenimize başlayacağız. Desenimizin Birinci sırası ön yüzdeyiz. Şöyle üç ilmek kenar ilmeği olacak. üç ilmek hep haroşa olacak. üç ilmekten sonra şimdi sıradaki ilmeğe düz örer gibi giriyorum. iki doladım, çekiyorum. Sıradaki ilmeğime giriyorum. iki doladım, çekiyorum. yedi ilmeğimi bu şekilde alacağım. Girdim, iki doladım, çektim. üç. Girdim, iki doladım, çektim, dört. Girdim, iki doladım, çektim, beş. Girdim, iki doladım, çektim, altı. Girdim, iki doladım, çektim, yedi. Etol şal şeklinde yaparken e, yerlerini bildiğimiz için arkadan yapmıştık bu işlemi ama şimdi önden yapınca daha kolay olacak. Evet, yedi ilmeğimi iki dolayıp çektim. Şimdi bu ilmekleri teke düşürüp sol şişime alıyorum. Bakın bu şekilde teke düşürüp sol şişime aldım. bir. Sıradakini bakın sağ şişimden alıyorum, teke düşürüp sol şişime geçirdim. iki, üç, bakın tek ilmeğe düşürüyorum. dört. Yani ilmeklerimizin boyunu uzatıyoruz. beş, altı ve yedi. Sonra bu ilmeklerimi sağ şişime geçiriyorum ama sol şişimden çekmiyorum. Bu yedi ilmeğin içinden yedi ilmek çıkartacağız. Bakın yedi ilmeğimi sağ şişime geçirdim ve doladım. İlmeği içinden ilmek çıkardım. Bu bir. Doladım iki. Elimi geniş tutuyorum. Parmağımla tuttum. Tekrar yedi ilmeği içine girdim. İlmek aldım. üç. Doladım dört. Tekrar girdim, ilmek aldım beş. Doladım altı. Tekrar girdim, ilmek aldım yedi. Evet, sol şişimden ilmeklerimi bıraktım. yedi ilmeğin içinden yedi ilmek çıkarmış olduk. Ortada üç ilmeğimi örüyorum. Normal şekilde bir, iki, üç düz olarak ördüm. Yine karşımda yedi ilmeğin e, içine girip ay iki ilmek, özür dilerim konuşamadım. Girdim, iki doladım, çektim, bu bir. Yine desen yapacağız. Girdim, iki doladım, çektim, iki. Düz örer gibi yapıyoruz. iki dolayıp çekiyoruz. üç, dört, beş, altı ve yedi. Sonra bu ilmekleri teke düşürüp sol şişimizi alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sonra ilmeklerim, bu yedi ilmeğimi sağ şişime geçirdim.
Ve ilmek, yedi ilmeğin içinden yedi ilmek çıkartacağım. Girdim, ilmek aldım. Çektim, bir. Doladım, iki, tutuyorum. Girdim, ilmek aldım. üç, doladım, dört, girdim, ilmek aldım, beş, doladım, altı, girdim, ilmek aldım, yedi. Sol şişimden ilmeklerimi çıkardım. Evet, bu şekilde. üç kenar ilmeğimi örüyorum. bir, iki ve üç. Evet, görüntü bu. Şöyle. Çevirdim. Evet, arka yüzden bütün ilmeklerimizi haroşayı da düz olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimizi sırayla düz olarak örüyoruz desen vermek için. Böyle. Yerini karıştırırsanız çirkin olur. İlmekleri sırasına göre örelim. Evet, şöyle düz örerek ön yüzde haroşa görüntüsü olsun diye arka yüzden düz olarak örüyorum. Haroşa da denilebilir. Evet, şöyle biraz çektirelim. Evet, modelimin ikinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Ön yüzde üçüncü sıradayız. Burada şöyle bir e, püf noktası var arkadaşlar. Onu göstereceğim. Yan kısımlar kasmasın diye yandaki üç ilmeğimizi git gel yapacağız. Evet, ön yüzde üçüncü sırada. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer iki ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Çevirdim. Evet, iki ilmeğimi, üç ilmeğimi ördüm. Tekrar çevirdim. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Kenarı düzgün olsun diye. Yine ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Evet, git gel yapmış olduk. Modelimizin de üçüncü sırasındayız. Evet, düz örerek ilerliyoruz. Ön yüzdeyiz. Düz örerek sıramızı tamamlayalım.
Arkalı önlü toplamda dört sıradan oluşuyor her desenimiz. Evet. Sırayı tamamladım. Bu sondaki üç ilmeğimizle git gel yapacağız. Şöyle çevirdim. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden aldım. İki ilmeğimi haroşa ördüm. Çevirdim. İpimi arkaya aldım. üç ilmeğimi haroşa ördüm. Çevirdim. üç ilmeğimi örmüş oldum. İlk ilmeği örmeden alıyoruz ama ben ördük diyorum. Kusuruma bakmayın, hani bazen karıştırıyorum. Kenar düzgün olsun diye ilk ilmeğimizi girişte örmüyoruz. Evet, arka yüzdeyiz. Arka yüzde üç ilmeğimizi haroşa ördük. Aradaki ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, son üç ilmeğim kalana kadar ters örerek ilerliyorum. Desenimin dördüncü sırası, yani son sırası. üç ilmeğim kaldı. Onları da haroşa örüp sıramı tamamlıyorum. Ve çevirdim. Evet, şimdi desen sırasındayız. Hem desen sırası hem de artırma sırası olacak. İlk desen sıramızda artırma yapmadık çünkü başlangıçta arkadaşlar. Şimdi yapacağız. Bundan sonraki her desen sırasında burada nasıl yaptıysak aynı şekilde artırma yapacaksınız. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek haroşamı ördüm. üç ilmek kenardan sonra sıradaki iki ilmeğe girip yedi ilmek çıkartacağım. Burada artırma yapmış oluyorum. beş ilmek artırma yapmış oluyoruz. iki ilmeğe girip bakın. iki ilmeğe girdim. İlmek aldım. Doladım iki. Girdim. İlmek aldım üç. Doladım dört. Girdim, ilmek aldım beş. Doladım altı. Girdim, ilmek aldım yedi. iki ilmekten yedi ilmek çıkardık. Hem de burada desen olmuş olacak. Evet. Ara ilmeklerim üç tane, bir, üç tane düz örüyorum. iki, üç. Evet, bu ortada desen olacak. O yüzden sıradaki ilmeğe girip iki doladım, çekiyorum. Düz örerken iki dolayıp çekiyoruz. İkinciye girdim, iki doladım, çektim, iki.
Üçüncüye girdim, iki doladım, çektim, üç. Sıradakine girdim, iki dolayıp çektim, dört. Sıradakine girdim, iki doladım, çektim, beş. Sıradakine girdim, iki doladım, çektim, altı. Sıradakine girdim, iki doladım, çektim, yedi. Burada desen sırasında ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. İlmeklerimi sol şişime teke düşürüp geçiriyorum. iki, üç, şöyle parmağımda bu şekilde tutuyorum ki çok daralmasın. dört, beş, altı ve yedi. Sonra bu yedi ilmeğin içine giriyorum. yedi ilmeğin içine girdim. Sağ, sol şişimi çekmedim. Bu ilmekten yedi ilmek çıkartacağım. Doladım. Çıkardım bir. Doladım iki. Girdim, ilmek aldım. üç. Doladım dört. Girdim, ilmek aldım beş. Doladım altı. Girdim, ilmek aldım yedi. yedi ilmeğin içinden yedi ilmek çıkardık. Sol şişimi çekiyorum artık. Burada üç ilmek ara desen olacak. Ara ilmekler olacak. bir, iki, üç. üç ilmekten sonra başta ne yapmıştık? iki ilmekten yedi ilmek çıkarmıştık. Bakın burada da üç ilmek kenarım var. iki ilmeğim kaldı. O iki ilmeğin içine girip yedi ilmek çıkartıyorum. bir, doladım iki, girdim ilmek aldım üç, doladım dört, girdim ilmek aldım beş, doladım altı, girdim ilmek aldım yedi. Ve kalan üç ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Desenimin birinci sırasında hep bu şekilde öreceksiniz arkadaşlar. Kenarlarda desen yaparken iki ilmekten yedi ilmek çıkaracaksınız. Başta ve sonda. Diğerleri hep aynı olacak. Çevirdim. Bütün ilmeklerimi haroşalarımda, diğerlerinde hepsinde arka yüzden ikinci sırada düz örerek ilerliyorum. Şöyle. Evet, düz örerek sıramı tamamlayacağım. Desenin ikinci sırası dediğim gibi. Arka yüzdeyiz.
Evet, kalan üç ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Desenimin üçüncü sırasında mutlaka bu üç ilmeği git gel yapacağız. Ön yüzdeyiz. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım, iki ilmeğimi örüyorum. Çevirdim. üç ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi örüyorum. Ön yüzdeyim. Yoluma devam ediyorum. Evet, düz örerek ilerliyorum. Ön yüzdeyiz. Düz örerek bütün ilmeklerimizi sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladık. Son üç ilmeğimizde yine git gel yapacağız. Şöyle çevirdim. Dördüncü sırasındayım. üç ilmeğimi ördüm. Çevirdim. İpimi arkaya alıyorum. Bu üç ilmeğimi örüyorum. Çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi haroşa ördüm. Arka yüzdeyiz. Dördüncü sırası. Baştaki üç ilmek haroşa, sondaki üç ilmek haroşa, ortadaki ilmeklerin hepsi ters olarak örülecek. Evet, son üç ilmek kalana kadar ters örelim. Evet, son üç ilmeğim kaldı. Onları da haroşa örüp dördüncü sırayı, arka yüzü tamamlamış oldum. Çevirdim. Üçüncü desen sırası, sırasındayız. Evet, gördüğünüz gibi ilk sırada iki desenim var. İkinci sırada üç desenim oldu. Yine yanlarda artırma yapacağız. Başta ve sonda. Birinci desen sırasında ne yaptıysak aynı işlem. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Evet, üç ilmekten sonra sıradaki iki ilmekten yedi ilmek çıkartıyorum. Girdim, ilmek aldım, doladım, iki, üç, doladım, dört, girdim, ilmek aldım, beş, doladım, altı, girdim, ilmek aldım, yedi. iki ilmekten yedi ilmek çıkardık. üç tane düz. bir, iki, üç. Yine karşındaki yedi ilmeğe iki e, girip iki dolayıp çekiyorum. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunları sol şişime teke düşürüp sol şişime geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Gördüğünüz gibi örmesi çok zevkli. yedi ilmeğimi geri sağ şişime geçiriyorum. Sol şişimden çıkarmadan bu yedi ilmeğin içinden yedi ilmek çıkartıyorum. bir, doladım, iki, girdim, ilmek aldım, üç, doladım, dört, girdim, ilmek aldım, beş, doladım, altı, girdim, ilmek aldım, yedi. Sol şişimi çekiyorum. üç tane ara ilmeğim var. üç ilmeğimi ördüm. Yine girdim, iki doladım, çektim, bir. yedi ilmeğimi iki dolayıp çekiyorum. Böyle biraz hızlı yapayım. Evet, kaç oldu saymadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra sol şişime aktarıyorum bunları teke düşürüp. Sonra bu yedi ilmeğin içine girip şöyle yedisinin olduğuna emin olun. üç, altı, yedi. yedi ilmek çıkartıyorum. bir, doladım, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sol şişimi çekiyorum. üç ilmeğimi örüyorum. Ara ilmeklerim üç ilmek. Sonra buradaki iki ilmeğimin içine girip yedi ilmek çıkartıyorum. Artırmam da bu şekilde olmuş oldu. yedi ilmek çıkardım. Kalan üç ilmeğimi haroşa örüp desenimin birinci sırasını tamamladım. Evet, artık bilirsiniz arka yüzden ikinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapacaksınız. Videoyu geriye de alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu deseni de tamamlayayım. Şöyle görüntüsü daha güzel olsun. Sonrasını göstereceğim. Evet, şöyle göstereyim. Bakın en son beş desen olana kadar yaptım. Böyle hafif de ütüledim arkadaşlar bunu. Şöyle altta krem olduğu için kendini fazla belli etmedi. Şöyle yere mi koysam bilemedim. Yerde de göstermedi. Şöyle kendi ipinin üzerinde. Böyle muhteşem bir model. Şöyle bu şekilde ilerlersiniz arkadaşlar. Ee, en sonda ne yaparsınız? Ee, son deseni yaptıktan sonra iki sıra haroşa gider kesersiniz. Kenarı püskül de yapabilirsiniz. Bu şekilde de kullanılıyor arkadaşlar. Bu şekilde yani püskül yapmadan da kullanabilirsiniz. Evet, daha kalın şişte de daha hoş durur diye düşünüyorum. Şöyle ben diğer ipimi iki kat yaptım. Bej rengi gördüğünüz gibi koyu.
Bakın bu çok hoş, çok güzel oldu. İki kat yaptığım iple. Bunda dört numara şişle ördüm. beş ya da altı numara şişle muhteşem olur diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi örmeye değer. Buna kendini daha çok gösterdi. Krem de güzel oldu ama zeminden dolayı arkadaşlar şöyle hatta üzerine koyayım olmazsa. Şöyle bakın. Böyle batik iplerle de örebilirsiniz. Böyle renk geçişleri olan. Böyle dediğim gibi burada ipi iki kat yaptım. Çok hoş oldu. Muhteşem oldu. Böyle. Böyle dediğim gibi en sonunda iki sıra haroşa örüp kesersiniz. Arkada bu şekilde. Beni izleyerek ördüğünüz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki bu modeli şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.